Mutlu akşamlar sevgili izleyenler. Altaş TV ana haberle karşınızdayız. Bugün de gündemin sıcak gelişmelerini sizlerle buluşturacağız diyelim ve bültenimize geçelim. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Kızılcahamam'da AK Parti istişare ve değerlendirme toplantısına katıldı. Erdoğan burada yaptığı konuşmada gündeme dair önemli açıklamalarda bulundu. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Kızılcahamam'da AK Parti istişare ve değerlendirme toplantısına katıldı. Erdoğan burada konuşarak gündeme dair önemli açıklamalarda da bulundu. Cumhurbaşkanı Erdoğan, AK Parti'nin kuruluşundan itibaren siyaseti milletimiz için yaptık dedi.
Siyasi hayatımızın her aşamasında olduğu gibi partimizin kuruluşundan itibaren de istişareye, kararlarımızı ortak akılla almaya önem verdik. Halkımızla aramıza mesafe koymadık. Görünmez duvarlar örmedik. Siyaseti milletimiz için yaptık. Milletimizle birlikte, milletimizle hep istişare halinde kalarak yaptık. Sokağın sesine kulak verdik. Çarşının, pazarın nabzını tuttuk. Hiç kimseyi ayırmadan, ayrımcılık yapmadan herkese ulaşmaya çalıştık. Ne kendimizi, ne çalışma arkadaşlarımızı, ne partimizi sürekli aynı seslerin duyulduğu farklı fikirlere kapalı yankı odalarına hapsetmedik.
Erdoğan geçtiğimiz günlerde kendisini ziyaret eden Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel'e de Kurban Bayramı öncesinde iadeyi ziyaret gerçekleştireceğini söyledi.
31 Mart sonrasında CHP Genel Başkanı Sayın Özgür Özel AK Parti Genel Merkezi'nde bizi ziyaret etti. Arayı uzatmadan inşallah Kurban Bayramı'ndan önce ben de kendisine iadeyi ziyarette bulunacağım. Sayın Özel'in ziyareti akabinde siyasette bir yumuşama arzuladığımızı, bunu tesis etmeye çalıştığımızı ifade ettim. Bu yumuşamanın bir tarafı iktidarsa bir tarafı da muhalefettir. Biz bu konuda son derece rahatız, özgüvenliyiz.
2024 hasat sezonu yaklaşırken yeni dönemin fındık fiyatı da merak edilmeye başlandı. Konuyla ilgili değerlendirmelerde bulunan Cumhuriyet Halk Partisi Ordu Milletvekili Seyit Torun, yeni sezon taban fındık fiyatının 150 TL olması gerektiğini söyledi.
115 lirayla 118 lira arasında seyreden fındık fiyatı ortalama bir seviyede sabit kalmaya başladı. Bu yıl elinde fındık kalmayan üretici ise gözünü yeni sezonun fiyatına dikmeye başladı. Üreticiler 2024 yılı fındığının kaçtan satılacağını şimdiden merak ediyor. Konuyla ilgili değerlendirmelerde bulunan Cumhuriyet Halk Partisi Ordu Milletvekili Seyit Torun, enflasyon rakamlarının göz önüne alınması gerektiğini kaydederken yeni sezon taban fındık fiyatı 150 TL olmalı dedi.
Rakamımız geçen yıl 4 doların üstü olmalı demiştik. Ama dolar kurunun zaten durumu ortada. En az bu yıl için üreticinin, fındık üreticimizin maliyetleri de göz önüne alındığında 150 liranın mutlaka üzerinde olmalı. Çünkü bakın şu anda yevmiye konuşuluyor, rakamlar yüksek. Vatandaş gübresi aldı, inanılmaz pahalı, ilacı aynı şekilde bir yandan kokarca belasıyla uğraşıyor. Derken maliyetleri inanılmaz arttı. Haliyle geçen yılda zaten 80 lira civarında elinden çıkardı üretici. Hiç değilse bu yıl yüzü gülsün, hiç değilse bu yıl verdiği emeğin, alın terinin karşılığını alsın. En az 150 liranın üzerinde olmalıdır diye düşünüyorum.
Ordu Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürü Harun Tan, Ordu'ya verilen yatırımlarda büyük emeği olan Aile ve Sosyal Hizmetler Bakan Yardımcısı Ordulu Yavuz Selim Kıran'a teşekkür etti.
Şansımız bu arada Yavuz Selim Bakanımız bizim bakan yardımcımız oldular. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakan Yardımcısı.
Ordu Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürü Harun Tan'ın gündeminde Aile ve Sosyal Hizmetler Bakan Yardımcısı Ordulu Yavuz Selim Kıran vardı. Müdür Tan, Ordu'ya yapılan yatırımlarda ve projelerde büyük pay sahibi olan Bakan Yardımcısı Yavuz Selim Kıran'a teşekkür etti.
Kendileri buraya geldiler zaten. Buranın sorunlarını anlattık ama zaten kendisi de vakıf ordulu olduğu için bir de orduyla hiç ilişkisini kesmemiş. Devamlı gelip gidiyor. Huzur evimizi anlattık. İşte gündüz bakım evini anlattık. Yine Ünye'de yapım planlanan bir huzurevi var. Arsası verilmiş ama şu anda bir hayırsever bekleniyor. Tabii Yavuz Selim Bakanımız bunu yatırım programına hızlıca aldırttılar. Yine Ulubey Çocuk Evleri sitesi yapıldı. Haziran ortasında çocuklarımızı oraya taşıyacağız. Şimdi de taşırız. Her şeyle hazır ama çocukların eğitimi kalmasın diye bekliyoruz. Haziran'ın ortasında da Ulubey Çocuk Evleri sitesine çocuklarımız taşınıyor. O da inşaat halinde bitti, teslim edildi. Müdürünü bile atadık yani.
Yatırımların devam edeceğini belirten Tan, Ordu'nun sosyal hizmetler alanında gelişmeye devam edeceğine ve vatandaşlarımıza en iyi hizmeti sunmak için çalışmalarımızı sürdüreceğimize inanıyoruz. Bu süreçte bize destek olan tüm paydaşlarımıza da teşekkür ediyoruz dedi.
Akkuş Ziraat Odası Başkanı Ahmet Kaya, Akkuş'ta etkili olan dolu yağışının yeni filizlenen Akkuş şeker fasulyelerine zarar verdiğini açıkladı. Fasulye üreticilerinin korkulu rüyası olan dolu yine yağdı. Akkuş ilçesinde etkili olan şiddetli yağmur ve dolu yağışı daha yeni dikilen Akkuş şeker fasulyelerine zarar verdi. Yağış birçok mahallede fasulyelerin yeniden dikilmesine neden oldu.
28.5.2024 Salı günü saat 14.50 sularında Akkuş ilçemize yağmurla başlayan dolu olmuştur. Bu dolu Akkuş ilçemizin tamamının köylerinde tamamında olmamıştır. Aşağı Düvenceli, yukarı Düvenceli, Karaçal, Yeşilgüneycik, Damyeri, Tuzak bu mevkilere vurmuştur. Bu mevkilere yaklaşık 5-6 santim kalınlığında dolu kalın bir şekilde, sert bir şekilde yağmurla karışık yağmıştır.
Akkuş Ziraat Odası Başkanı Ahmet Kaya, yeni filizlenen fasulyelerimiz zarar gördü dedi.
Tarım yapılan arazilerimizde yeni çıkan fasulye gibi mahsulatlarımızda bayağı zarar vermiştir. Hatta yeni işlenen tarlalarımızda da toprakların yığılmasına, hendekler açılmasına, yolların kapanmasına, ağaçların, meyve ağaçlarımızın yeni işte meyve veren ağaçlarımızın tamamının meyvelerin dökülmesine yol açmıştır.
Can kaybının yaşanmamasının sevindirici olduğunu dile getiren Başkan Kaya, zarar gören fasulyelerin mecburen tekrar dikimi yapılacak dedi.
Can, mal gibi bir kaybımız olmamıştır. Ona şükrediyoruz Cenab-ı Allah'ımıza. Ama diğer taraflarda yağmur alan köylerimizde herhangi bir zararımız olmamıştır. Maddi yönüne bakacak olursak çok fazla kayda değer bir zararımız olmadı ama tabii ki ikinci defa bu dikimlerimizi yapmamız bu nedenle gerekmektedir.
Ünye ilçesinde balık tutmak için girdiği ırmakta boğulan Erkan Kartal son yolculuğuna uğurlandı. Ordu'nun Ünye ilçesinde dün balık tutmak için girdiği ırmakta boğulan Erkan Kartal'ın cenazesi defnedildi. Üç çocuk babası 37 yaşındaki Kartal için Ünye Büyük Camisi'nde düzenlenen törene ailesi ve yakınlarının yanı sıra vatandaşlar katıldı.
Sair bütün hak ve hukuklarınızı helal ettiniz. Helal ettiniz. Helal ettiniz.
Kartal'ın cenazesi kılınan namazın ardından Fatsa Düğünük Mahallesi'ndeki aile mezarlığında toprağa verildi.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Ordu'da kaç yabancı ikamet ediyor? Göç İdaresi Başkanlığı'nın raporuna göre Ordu Doğu Karadeniz'de 3. sırada yer aldı. Göç İdaresi Başkanlığı'nın 23 Mayıs 2024 tarihli raporuna göre Ordu'da yaşayan yabancıların sayısı 1350 olarak açıklandı. Bu rakamla Ordu, Doğu Karadeniz'de en fazla yabancı uyruklu vatandaşa ev sahipliği yapan 3. şehir konumunda bulunuyor. Doğu Karadeniz'deki yoğun göç hareketliliği de bu raporda dikkat çekti. Trabzon'un 5731 yabancı ev sahipliği yapmasıyla bölgedeki en büyük göç merkezi olduğu ortaya çıktı. Trabzon'u sırasıyla 1863 yabancıyla Giresun, 1350 yabancıyla Ordu, 1281 kişiyle Gümüşhane, 840 kişiyle Rize, 388 kişiyle Artvin ve 300 kişiyle Bayburt takip etti. Türkiye genelinde ise ikamet izni alan yabancıların sayısı 1.125.061 kişiye ulaştı. Bu rakamlara göre Türkmenistan vatandaşları 112.251 kişiyle ilk sırayı alırken Rusya 96.423 kişiyle ikinci sırada yer aldı. Irak, İran ve Suriye vatandaşları da Türkiye'de en fazla ikamet izni alan ülkeler arasında yer alıyor. Cumhuriyet Halk Partisi Altınordu İlçe Danışma Kurulu toplantısı düzenlendi. Cumhuriyet Halk Partisi Altınordu İlçe Danışma Kurulu toplantısı gerçekleştirildi. Danışma Kurulu toplantısı saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başladı. Toplantının açılış konuşmasını ise Cumhuriyet Halk Partisi Altınordu İlçe Başkanı Bulut Gürsoy yaptı.
31 Mart yerel seçimlerinde başarıyla çıkmış olmanın gururunu hep beraber yaşadığımız büyük ailem. Hepiniz Türkiye'nin birinci partisinin ilçe danışma kurulu toplantısına hoş geldiniz. 16 Eylül'de partimizin yaptığı kongrede delegelerimizin oyunu alarak yönetimimizle beraber ilçe başkanlığı görevine seçildik. Öncelikle bize inanıp ve güvenerek bu göreve layık gören sizlere çok teşekkür ediyorum. Delegelerimizin verdiği her bir oyun kıymetini bilerek partimizi başarıya ulaştırmak için bugün olduğu gibi yarın da çalışmalarımızı sürdüreceğimizi ifade etmek istiyorum. Burayı iyi dinlemenizi rica ediyorum. Partimizin yaş ortalaması üzülerek söylüyorum ki 60. Kadın üye sayımız %39. Genç üye oranımız ne yazık ki 5. Bu rakamlar bizi mutlu etmiyor. Bu nedenle önümüze yeni hedefler koyduk. Söz veriyoruz. Kadın üye sayımızın oranını görev süremiz bitene kadar %40'lara çıkartacağız. Gençlik barajımızda %20 ve üzerine çıkartacağız. Gençleşeceğiz. Bunun için başta bize, sonra da sizlere iş düşmekte. Çalışacağız. Bu hedeflere birlikte ulaşacağız.
Konuşmanın ardından partiye yeni üye olan üyelere protokol tarafından rozetleri takdim edildi.
Rozet takdiminin ardından toplantı basına kapalı şekilde devam etti. Miras kavgaları bölgemizin ve ilimizin geçmişten bugüne kadar en büyük sorunlarından bir tanesi oldu. Peki taraflar en çok hangi sebepten mahkemeye başvuruyor? Avukat Atilla Tatar Altaş TV mikrofonlarını anlattı. Bölgemizin en büyük sorunlarından birisi de miras davaları. Babadan çocuklarına kalan miraslar kimi zaman kardeşler arasında küslüklere, kimi zamansa can kaybına yol açabiliyor.
Bölgemizde çünkü toprak sürekli bölünüyor, sürekli parçalanıyor. Toprağa bağlı bir ekonomiyiz. Halen dahi toprağa bağlı bir ekonomiyiz. Onun için mirasçısıyla birlikte yaşamayan, işte bir şekilde meslek sebebiyle, görevi sebebiyle ya da işte evliliği sebebiyle başka yerlerde kendisine bir yaşam kurmuş kardeşler, murisin bulunduğu yerdeki murisle birlikte yaşayan kardeşler arasında bu tarz davalarla karşı karşıya geliyorlar.
Mirasta kardeşler arasında yaşanan anlaşmazlıklar sonucundaysa taraflar süreci mahkemelere taşıyor.
Kazandırıcı işlem yapılan kardeş ile diğer kardeşler arasında zaten davanın esası bu. Diğer kardeşler yasadan kaynaklanan, miras hukukundan kaynaklanan miras haklarının diğerleriyle eşit olarak kendilerinde de olması gerektiğini iddia ediyorlar ve bu iddiayla dava açıyorlar.
Avukat Atilla Tatar, Ordu'da miras davalarında en çok görülen dosyanın mirasçının murisi manipüle ederek bütün malı kendi üzerine geçirmesi sonucu yaşanan anlaşmazlıklar kapsamında ortaya çıkan davalar olduğunu söyledi.
Bazen murisin yanındaki kardeş evladı diğer evlatları aleyhine mal varlığının tamamına odaklanarak murisi manipüle ediyor ve gerçekte murise karşı gösterdiği, zaten evlat olarak göstermesi gereken bir takım görevleri kötü niyetli olarak mal varlığına dönüştürme, maddi menfaate dönüştürme gibi bir çaba içerisine giriyor.
Tatar, murisin mal varlığına değil, murisin kendisine odaklanılması gerektiğini ifade etti.
Kardeşler arasında itilaf elbette bu tarz menfaati, sadece menfaat zemininden bu meseleye bakanlar noktasında olacaktır. Onun için ben buradan şunu söylüyorum. Yani murisinizin mal varlığına odaklanmayın, murisinize odaklanın. Çünkü bir gün siz de onun gibi olacaksınız.
Kumru İmam Hatip Lisesi Mezunları ve Mensupları Derneği ve Sivil Toplum Kuruluşları tarafından Kumru'da Filistin'e destek yürüyüşü düzenlendi. Kumru İmam Hatip Lisesi Mezunları ve Mensupları Derneği ile çeşitli sivil toplum kuruluşları tarafından organize edilen Filistin'e destek yürüyüşü Kumru'da coşkulu bir katılımla gerçekleştirildi. Yürüyüşe dernek ve STK temsilcileriyle üyelerinin yanı sıra Kumru Belediye Başkanı Yusuf Yalçuva ve çok sayıda vatandaş katıldı.
Etkinliğe katılan vatandaşlar ellerinde Filistin ve Türk bayrakları taşıyarak desteklerini ifade ettiler. Yürüyüş boyunca çeşitli sloganlar atıldı ve pankartlar açıldı. Okunan şiirler ve edilen dualarla duygusal anlar yaşandı.
İlk kıblesi benim ulu nebinin, unuttu mu bunu acaba herkes?
Yürüyüş Kumru Kaymakamlığı önünden başlayarak Karacalı Meydanı'nda son buldu. Kumru İmam Hatip Lisesi Mezunları ve Mensupları Derneği Başkanı Ali Yaş etkinlikte yaptığı konuşmada Filistin halkının yanında olduklarını ve onların haklı mücadelesine destek vermeye devam edeceklerini belirtti.
Zulmün olduğu yerde tarafsızlık namussuzluktur diyerek haksızlık karşısında susan dilsiz şeytandır sözüyle itibar ederek Siyonizme karşı onurluca direnen kardeşlerimize omuz vermek, kutlu direnişi selamlamak için buradayız. Dünyanın tüm iyi insanlarına zulmün ateşi insanlığı kuşatıyor uyarısında bulunmak için buradayız.
Kurban Bayramı'na artık sayılı günler kaldı. Son günlerde ise kırmızı et fiyatlarında düşüş yaşandı. Vatandaşlar da bu düşüşle birlikte kurbanlık fiyatlarının da düşüp düşmeyeceğini merak ediyor. İşte bu soruya besici Doğan Yüksel cevap verdi. Kurban Bayramı'na sayılı günler kala kırmızı et fiyatlarında düşüş yaşandı. Kurbanlık alacak vatandaşlar ise et fiyatlarında yaşanan bu düşüşün kurbanlıklara yansıyıp yansımayacağını merak ediyor. Vatandaşların merakla beklediği soruya ise besici Doğan Yüksel cevap verdi. Yüksel yaşanan düşüşün kurbanlık fiyatlarını etkilemeyeceğini ifade etti.
Kesinlikle son güne bırakmasınlar. Asla fiyat düşmez. Fiyatlarımız net oluyor. Kurban da zaten yılda bir kere olduğu için kesim fiyatlarıyla bu fiyatlar hemen hemen yakın. Üretici de emeğinin karşılığını almak için yılda bir kere oluyor.
Yüksel, vatandaşların böyle bir beklentiye girerek kurbanlık almak için son günleri beklemesi durumunda kurbanlık bulamama sorununu da yaşayabileceğini, o yüzden bir an önce kurbanlıklarını almaları gerektiğini dile getirdi.
Kesinlikle son güne beklemesinler. Son güne bekledikleri zaman hayvan da kalmayabilir. Nasıl iyi meyvelerin mesela sona beklersen kötüsü kalıyor. Yaşlısı, sağlık sıkıntıları olan hayvanlar olabilir. O yüzden ilk günden son güne bırakmamalarını öneriyorum ben bir üretici olarak onlara.
Giresun'un Bulancak ilçesine 4 yıldızlı bir otel kazandırıldı. Kültür ve Turizm Bakanlığı onaylı açılan otel, restoran ve spa ilçe için önemli bir adım olacak.
Bismillah. Giresun'umuza, Bulancağımıza hayırlı uğurlu olsun.
Ana mesleğimiz olan otomotiv, inşaat sektörünü turizmle beraber sizlerle beraber taçlandırmak istedik. Hepiniz hoş geldiniz. Çok teşekkür ediyorum.
Giresun'un Bulancak ilçesine turizm alanında yeni bir soluk geldi.
Giresun ilimize, Bulancak ilçemize böyle bir 4 yıldızlı bir otel yapmak bizlere nasip oldu. Bunlar bizim için onur diye düşünüyorum. Benim şahsen kendi şahsi fikrim parayla pulla çok işi olan bir insan değilim. Çok da paraya bağlı aman aman param olsun diyen bir insan da değilim. Lakin şöyle söyleyeyim, çalışanlarım olsun, onların ekmek işi ya da bizden yararlanması bize çok gurur veren bir durum.
İşletmeciliğini Ünsal Karahasan'ın yaptığı Kültür ve Turizm Bakanlığı onaylı otel, restoran ve spa açıldı. 4 yıldızlı otelin açılış törenine Bulancak Kaymakamı Ünal Koç, Bulancak Belediye Başkan Yardımcısı Reşat Nuri Özdemir, protokol üyeleri ve çok sayıda vatandaş katıldı.
Güneşli günde güzel bir açılışı gerçekleştiriyoruz. Bulancak için önemli bir gün. Ama sadece Bulancak için değil, Giresun için de öyle. Çünkü komşu illerimize baktığımızda Ordu'ya, Trabzon'a, oralarda turizmin çok daha iyi bir noktada olduğunu, Giresun'da ise gelişmekte olduğunu görüyoruz. İşte turizmin ilçemizde, ilimizde gelişmesi için de altyapı yatırımlarının daha da artması lazım, daha genişlemesi lazım. Konaklama tesislerimizin kalitesinin ve sayısının artması lazım. İşte bugün Bulancak'ta da bu eksikliklerden biri giderilmiş oluyor. Bölgemiz turizm açısından daha elverişli bir hale gelecek.
Ünsal kardeşimizin büyük cesaretle Bulancak'a yapmış olduğu bu yatırımı biraz önce gezdik. Bulancak üstü sektörde, Bulancak'ta daha bu zamana kadar böyle kaliteli bir yatırım yok. İnşallah Ünsal kardeşim bu yatırımlarını, projelerini hayata geçirir. Biz her zaman Bulancak'ımıza, iş insanlarımızın destekleri, yatırımlarına destek olacağız, öncülük olacağız.
Açılış konuşmalarının ardından Sarayburnu Camii Külliyesi Yaptırma ve Yaşatma Derneği Başkanı Yusuf Sipahi tarafından dua yapıldı. Duaların ardından açılış kurdelesi protokol üyeleri tarafından hayırlı olsun temennileriyle kesildi.
Bismillah. Giresun'umuza, Bulancağımıza hayırlı uğurlu olsun.
Açılışta Altaş TV mikrofonlarına konuşan işletme sahibi Ünsal Karahasan yeni projelerinde müjdesini verdi.
Yeni şu an projesi devam eden Aydındere beldemizde Çambaşı Yaylası'na 4 kilometre, Karagöl'e 3 kilometre olan bir 30 dönümlük bir arazi satın aldık. Buraya yabancı turistleri nasıl çekebiliriz?
Ben şunu gördüm açıkçası bizim Ordu ve Giresun'da müşterilerim dışarıdan araç almaya gelen, dışarıdan gelen müşterimiz Karadeniz burası mı diyor. İşte anlatıyoruz resimlerden yaylalarımız şöyle, burası böyle diyorum, herkes hayran kalıyor. Şahsen ben yaylayı, doğayı çok seven bir insanım. O yüzden biz yaylaya böyle 100 adetli bir bungalov projesi başlattık aynı çatı altında. Dışarıdan gelen müşterilerimizi VIP aracımızı alıp ilk gece suite odamıza konaklayıp ertesi gün bungalov tesisine ve bu bungalov tesisimize kışın hepsinde kar motoru, yazın ATV'dir, zipline'dir, çok çok farklı şeylerimiz olacak. İnanıyorum ki bence dünya bazında ses getirecek, yabancıları getirebileceğiz bölgemize. Birilerini çalıştırabilmek, istihdam sahibi olabilmenin de sevap olduğu düşüncesiyle sevap işlediğimi düşünüyorum. Ana düşüncem sadece herkes yararlansın, sevap işleyelim. Allah'ım bizleri hayırlısından ayırmasın.
Ordu'da yorgancılık yapan 67 yaşındaki Şaban Şahin 56 yıldır elinden iğne ipliği bırakmıyor. Ordu'da 1977'de iş yerini açan 67 yaşındaki Şahin çıraklıktan başladığı mesleğinde yarım asrı geride bıraktı. Ömrünü mesleğine adayan Şaban Usta ilerleyen yaşına rağmen el emeği ürünlerini müşterilerine ulaştırmaya devam ediyor. Emekli olduktan sonra da iğne ve ipliği elinden bırakmayan Şahin, sağlığı el verdiği sürece unutulmaya yüz tutan mesleğini icra etmeye çabalıyor. Şaban Şahin 11 yaşında ilk defa eline aldığı iğne ipliği hiç bırakmadığını belirterek 56 yıldır yün yorgan, yastık ve yatak diktiğini söyledi.
İlkokulu bitirince İstanbul'a rahmetli oldu. Hayri Çolak yine köyümüzden ustamın yanına gittim. 27 ay bir fiil çıraklık dönemi geçirdim. Sanat öğrenmek için 27 ay kaldım. Aileden uzak 11 yaşımdan. Buradan geldikten sonra işte sırasıyla Rize, Zonguldak, Eskişehir, tekrar İstanbul. Askere gidene kadar bir fiil öyle çalıştım.
Şahin mesleğini severek ilk günkü heyecanla sürdürdüğünü vurgulayarak mesleğini sağlığı el verdiği sürece yapmak istediğini anlattı.
İnanır mısın, ben şimdi pazar günü açmadığım zaman bile dükkanı gelip şurada oturuyorum. Yani illa da çok ihtiyaçlı da değilim yani Allah'a şükür. Fakat heves ediyorum, hevesle, zevkle yapıyorum yani. Bir insan da mesleğini severek yaptığı zaman bu işte mesela örneğin yorgancı olsun, doktor olsun, derzi olsun, bunlar hepsi bir sanattır yani. İnsan mesleğini isteyerek yaptığı zaman da şifa bulur mesela, memnun olur. Sen de zevk alırsın. Yani mesleğini isteyerek yapmak önemli.
Ordu'ya butik, kafe, aksesuar mağazası açıldı. Görkemli açılışa protokol üyelerinin yanı sıra çok sayıda davetli de katıldı. Ordu'da yeni bir konsept Durugöl Mahallesi'nde hizmete girdi.
Hayırlı uğurlu olsun. Bismillah.
Butik, kafe, aksesuar mağazasının açılışına eski Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı Engin Tekintaş, protokol üyeleri, ilçe belediye başkanları, AK Parti il ve ilçe teşkilatı katıldı, hayırlı olsun dilekleri iletildi.
Gerçekten ticaretin çok önemli olduğu ama çok da riskli olduğu bir dönemi yaşıyoruz. Bu dönemde böyle bir cesaretle, böyle bir hazırlıkla Muhammed kardeşimiz ve eşi yola çıktılar. Bu güzel mekanın hem kendileri için, hem çalışanları için, hem ailenin geleceği için hayırlı olmasını diliyorum. Hayırlı bol kazanç diliyoruz. İlimiz daha önce de söylediğimiz gibi çeşitli vesilelerle bölgesel olarak ticareti yaygınlaştırıyor. Bir kişi fazla çalışırsa bir aile rahat geçinir diye düşünüyoruz. Bu çerçevede hem çalışan sayısının hem de ticari faaliyetlerin artarak ülkemize de ilimize de katkı sunacak değişimin olması gerekiyor. Bu vesileyle bir kez daha ben hem kıymetli Gençlik Kolları Başkanımız Muhammed Bey'i ve eşini hem bu hususta faaliyet gösteren, çeşitli gayretler gösterip ticari faaliyete atılan, adım atan tüm kardeşlerimizi tekrar tebrik ediyorum.
Bizlere onur ettiğiniz için sizlere çok teşekkür ediyoruz. İnşallah şimdi de açılışımıza geçeceğiz. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Teşekkür ediyorum.
Temennilerin ardından alkışlar eşliğinde açılış kurdelesi kesildi.
Hayırlı uğurlu olsun. Bismillah.
Kurdele kesiminin ardından mağaza protokol üyeleri tarafından gezildi. Evet sevgili izleyenler, bu son haberimizle bültenimizi noktalıyoruz. Yarın aynı saatte Nesrin Korkmaz sizlerle birlikte olacak. Mutlu akşamlar.